Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Brawl Stars'a devam ediyoruz. Ve hesabımızı geliştirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada ilk önce bir ödülümüz var. Bunu alalım. beş yüz tane güç puanı geldi. Şuradan da yine ödüllerimiz var. dört yüz otuz jeton geldi. Ve Dynamike'ı açtık. Evet. Hadi diyelim. Destan savaşı açılacak şimdi. Bo mu B mi? Evet, bence Bo daha iyi karakter. O yüzden Bo'yu seçeceğim ben. Tamam. Şu an Dynamike'ımız geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada görevimiz var. Zaten sezonda yenilendi. O görevle bugün yapacağız arkadaşlar. Hep beraber. Şimdi ilk önce ne diyor? yüz bin hasar ver. Brock, Barley veya Penny diyor. O şimdi yapalım onu. Ne oynayalım? Brock oynayalım ya. Brock güzeldir. İlk önce şunu beş level yapalım. Hatta altı yapacağım ya. altı yükseltelim. Evet, hesaplaşmada görevimiz var. Bakın başka ne, nerede diyor? yirmi dört düşman yok et hesaplaşma veya sıcak bölge. Tamam, hesaplaşmada oynayalım o zaman. Zaten şurada üç savaş kazan filan diyor. Onları da yaparız. Sonra maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Ön şu yükleri bir alalım. Zaten kupamız da düşük, o yüzden çok iyi rakipler gelmeyecek. Şöyle alalım yükleri. Arkadaşlar burada bir sonraki video şey olacak. Ana hesabını yapacağım videoyu. Hangi video yapacağım tabii ki de şu an söylemeyeceğim. Artık cumartesi günü görürsünüz. Zaten bugün perşembe günlerden. İşte iki günü bir video geliyor. Yani cumartesi günü göreceğiniz o videoyu. Şu bulu ödeyelim şuradan. Sonra sıkıntı çıkar mısın? Evet. <laughs> Allah'ım kendine kaza attı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Durdurmak zorunda kaldım. O maç bitti bu arada. Şimdi bize saniyesi verdi. Destansı iki yüz altın, tamam. Şimdi arkadaşlar diğer, diğer maçımıza geçelim. Evet, ikinci maçtayız. Bakalım ne olacak. Hep beraber göreceğiz. Yine şu yükü alalım. Evet, şurada Jim var. Jim de güçlü karakter bu arada ya. Uzaktan indiriyor herkesi yani. Hani karakterin canı da olmuyor. Şeyden dolayı hep sıktığı için uzaktan uzaktan. Tamam, Jin'i aldık. Şurada Bull var. Zaten buna bot. <laughs> Görüyorsunuz. Kaçmaya bile uğraşmıyorlar yani. Kaçmıyorlar. O yüzden görevler basit gelecek bize. Şu et bit alalım. Şu olsaydı ölür zaten.
Tamam, Rosa'yı da aldık. Evet, El Primo kalmış sona. Şu El Primo'yu şöyle alabiliriz. Hı, niye kızıyorsun acaba? Tamam. Evet, diğer maça geçmeden önce şöyle ödülümüz var gene. Bu da Star Hediyemiz. Süper Ender. Şurada bir tane ödül geldi. Bunun da Star diyelim var. Bundan da Süper Ender, tamam. Ha, dükkan yeni diyor. Ne diyor acaba? Bakalım. Daha yeni bir şey yok. O da yüz elli taş. Çok pahalı değil mi kostümü ya? Benim yan hesabımda var da bu kostüm. Hani ana hesabımda yok ki. Diğer yan hesabımda var. Hani mega kutusuna çıkmış zaten. Bence verilmez bunu ya. yüz elli taş pahalı. Alacaksanız indirim bekleyeyim önce. Vermeyin yüz elli taş. Ya da mücevher varsa mücadele, mücevher de verebilirsiniz. Burada ilk Dynamike varmış. seksen taş. Bence etmez bundan seksen taş ya. Çünkü bunun şey de yok. Hani efekti yok. Efekt olsa neyse de. Hani verilmez bence. Zaten burada ücretsiz bir şeyimiz yok. Tamam. O zaman devam edelim. Evet, üçüncü maçtayız. Bakalım ne olacak bu maçta da. Yine bu da aynı yerde olduk ya. Şansa. Evet, şu Lola bizi sıkıyor. O ölecek lan. Fena sıktı ha. Şöyle yükle alalım. Burada da Doug var. Doug alırız zaten. Alamadık, tamam. Şu Vasili'yi indirelim ya. Ama kaçıyor. Neyse alırız onu zaten. Shibo'ya mı geldi? Yok. <laughs> Ne yapmaya çalışıyor adam? Öyle kendi kendine bir şeyler yapıyor işte. <laughs> Hiç fazla <laughs> takmayalım onu. Şurada bul var. O bulu biz aldık galiba aynen. Öleceğiz lan. Alacağım onu. Canımın dolmasını bekliyorum da. Tamam, şöyle aldık. Çok güzel. Evet, buradan da görevimiz bitti. Birkaç tane. Şuradan da bitecek zaten. dört yüz seksen sekiz D P geldi. Alalım şundan da. Buradan yüz jeton. Gene Starliğimiz. Süper Ender. Devam edelim. Evet, galiba dördüncü maç oldu. Yanlış saymadıysam. Dördüncü maçtayız.
Şu Dynamike'ı boş vereceğim ya. Ama adamı öldürmemiz lazım çünkü eğer hesaplaşmaya da sıcak bölge oynamam lazım. O görevi bitirmek için. Şu Charlie'yi alalım. Tamam. Bu da Brock'un menzili kısa ama şeyi çok iyi. Alan hasar vuruyor bir de. Hasar çok yüksek. Acayip yüksek bir hasar var. O yüzden ben çok seviyorum Brock'u. Tabii Piper bence daha iyi Brock, Brock'a göre ama lan tamam. <laughs> Az öldürdü bizi. Çünkü Piper'ın menzili uzun. Bir de ultisi çok güzel Piper'ın. Hemen kaçabiliyor yani. Aksesuar çok güzel. Seni şöyle alabiliriz. Tamam. Şu bir atalım ulti. Şöyle aldım, tamam. O da bu arada kaybetmiyorum zaten. Bir dakika göstereceğim. otuz iki kazanmaz şeyim var, galibiyetim var. Yani çok iyi. otuz iki maçı yenemiyormuşum. Şöyle göstereyim arkadaşlar bu arada. Hani hepsi zafer zaten. Bir yıl oynadım. Hepsi zafer yani. Devam edelim. Hadi bir dakika. Şurada bin altın gelmiş. Şunu alalım. Şimdi de devam edebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Buradaki de aynı, aynı yerde oldum ha. İkide bir aynı yerde spamlanıyor. Şurada Daryl varmış. Onu alırız zaten. Gelme Daryl, gelme. <laughs> Zaten al, alacağız onu. Hop, ölü müsün? Yok, ölmedi. Şimdi biz öldür lan burada ama. Vallahi yakından dehşet hasar da gör. <laughs> Öldür yani. Şu benliği aldım. Şu bulu'u da aldım. <laughs> Double kill aldık oradan. Seni de aldım. Şu üç adımı ben alsam güzel olur. Daha hızlı bitiririz görevi. Şu şöyle alın diyeceğim de kaçtı ultimden. Neyse. Gel böyle olsa gel gel gel. Tamam. Onu da aldık. Zaten maçta basit geçiyor. Rankımız düşük olduğu için.
Evet, yedi yüz elli kupa olduk bu arada. Şimdi olabilir mi ya? Aşamaya kadar da gelebilir mi bu videoda? Daha şimdi düşünmedim onu. Belki şu görevler bit-, bittiği zaman hani videoyu ben durdururum. Bir kupa olduğum zaman tekrar başlarım. Belki öyle bir şey de yapabilirim. Bana göre daha bitmesine var. iki yüz jetonu aldık şuradan. Boyu açacağız yakında ya. elli taş. Fazla abi verilmez. Taşınızı bunu acımıyor arkadaşlar bu arada. Hop gizemli. Güzel. Ne verecek? Spray verdi. Keşke karakter falan verseydi. Buradan da saniyemiz Ender. Evet. altıncı maçtayız galiba. altıncı maç olması lazım. Aynen altıncı maç. Hop. <laughs> Otomatik attım da. Şu Jacky geliyor zaten. Jacky'yi alırız. Benim mi öldüreceksin Jacky'ye? Dur dur. Şurada Rosa geldi. Bizi indirmesin de. Sen kaza geldim bir an. Hop ölüyorum lan. <laughs> Abi öldüm. Oğlum bir an gaza geldim. Öldük anasını satayım ya. Yani kupa kaybetmedik de kazanma şeyimiz gitti. Galibiyetimiz gitti. Baksanıza sıfırlandı. Zaten şurada yazıyor. otuz üç yapmışız max. Neyse de devam edelim. Evet. Tekrar maçımıza geçtik. O maç yaşanmadı sayın arkadaşlar. <laughs> O maçı görmediniz. Şimdi devam ediyoruz. Şu Hank de sıkıntı ya. Hank çok güçlü karakter ama bazen bayağı güçlü olabiliyor. Şu balonu yüzünden. Tamam bunu aldık. Onun taktiği şu arkadaşlar bu arada. Balonu şöyle arkaya tut, arkaya doğru e, yapıyorsunuz işte, büyütüyorsunuz balonu. Lan dur öleceğiz öleceğiz. Abi bir şey anlatıyorum ama dur ya. Bir şey anlatıyorum aga. Niye öldürüyorsun beni? Neyse. Tam burada anlatayım arkadaşlar. Evet tekrar maçımızı geçtik. Balonu böyle arkaya doğru arkadaşlar büyütüyorsunuz. Sonra biraz şöyle pat diye patlatıyorsunuz balonu. Onun bir taktiği var. Hani onu öyle yapmanızı öneririm. Hank oynuyorsunuz.
Ama tabii ki de güçsüz karakter yani. Ona kesin bir buff gelmesi lazım. Hop, Barley varmış şurada. Burada ölüyoruz ha. Botlar güçlenmeye başladı. Artık hafife almamak lazım. Tam bot değil artık bence ya. Çünkü iyi oynuyorlar da. Şuna bakın, öleceğim. Vallahi ölüyorum ha. Sağlam oynuyorlar. Şunu şöyle öldürmüş. Tamam, öldürdük onu. Hop. Biz öldürmesin iyi ki bitti, tamam. O blokta baş başa kalmışım. Şöyle ulti atalım ona. Şöyle bir de son vuruş. Tamam. Çok güzel oldu. O da ne, ne bitmez şeymişti be. Baksanıza. İki adam öldüreceğim. Bir de hasar vereceğim. Tamam. Öyle bir şeyler yapacağız. Sonra bitiyor değil mi? Bitmesi lazım. Aynen. Sen şu tek oyuna geç. Onu salla. Tamam, o zaman arkadaşlar son maçımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, son maçtayız. Tabii ölmezsek son maçtayız. Bir daha iki adam öldürmem lazım bu maçta. Bugün şu yükleri alacağım. Şurada bol vardı sanki ama. Çok dibine girmeyeyim bunun, aynen. Şöyle aldım, tamam. Şu yükleri alalım. Ortada bayağı yük var ha. Dört tane var galiba. Hop, Rosa geldi. Hayır hayır hayır. Oh, korktum ben ha. Çaldan çıktı bir anda. Korktum. Seni şöyle alabiliriz. Alamadık. Ha tamam, aldık. <laughs> Şey öldü. Roketin alevini öldü. Çok güzel oldu. Tamam, zaten adam ölüm görevi bitti. Sen niye oraya geldin ki şimdi? Hop, eş var. Tamam, o eşi de aldık. Burada zaten Colt var. Colt'u alırız. Şöyle ulti attım. Tamam, ultiyi de aldık. Ve üç tane görev aynı anda bitti. iki bin tane D P verdi.
Aynen iki bir tane D P'miz geldi. Uh, on bire kadar geldik tek videoda. Zaten daha otuz dört gün varmış sezon. Şimdi bayağı uzun sürecek yani bu sezon. Normal sezona otuz gün falan sürer. Bu otuz dört gün. dört gün biraz fazla eklemişler. on elmas. Star dediğimiz. bin tane güç puanı. Ve gene star, star dediğimiz. Ender verdi bundan da. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Artık videoda görevimizi yaptık. Artık bir sonraki videoda zaten dediğim gibi ana hesapta bir video gelecek arkadaşlar. Ana hesapta da yardıracağız yani videolarımıza. Ben artık video dışında bin kupa olurum. Aşımına kadar gelirim yani. Sonraki videoda da devam edeceğiz aşamadan. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve isterseniz, isterseniz yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.